on iki bin üç yüz yirmi bir, on altı bin altmış bir, elli dört bin yüz kırk beş, on bir bin yüz on bir, doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz gibi baştan ve sondan okunuşları aynı olan sayılara simetrik sayılar denir. Buna göre beş basamaklı kaç simetrik sayı vardır denilmiş. Arkadaşlar beş tane çizgimizi atıyoruz. Bu beş tane çizgimizi attıktan sonra size dönüyoruz, soruyoruz. Şu on binler basamağına yazabileceğim kaç tane sayı var? Evet, dokuz dediğinizde duyar gibiyim. Diyeceksiniz ki niye dokuz? Çünkü sıfır yazamadık. Geldim buraya. Bu sefer yine dokuz diyorsunuz belki ama bu sefer buraya yazabileceğim kaç tane sayı var? on tane. Çünkü sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz hepsini kullanabilirim tüm rakamların. Buraya geldim. Burası için de yazabileceğim on tane sayı var. Buraya da yazdım. Şimdi burası için artık bir tane var. Diyeceksin ki neden bir tane hocam? Çünkü buraya bir sayı yazdığınız anda bu on taneden bir tanesi işte sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzdan herhangi bir tanesini yazdığında burasını zaten yazmış oluyorsun. Çünkü aksi takdirde bak buradaki sayılar birbirlerine mutlaka ne olmak zorunda, eşit olmak zorunda. Farklı bir seçeneği düşünemeyiz. Ben şuraya bir sayı yazdığımda buranın sayısını da belirlediğimden dolayı burası da bir. Görüldüğü gibi şuradaki bir ile buradaki bir, buradaki bir ile buradaki bir, buradaki beş ile buradaki beş gibi onlara belirlemiş oluyorum. Dolayısıyla bu ifadelerin çarpımının karşılığı dokuz yüz. Doğru cevap C seçeneğidir.